Ne oldu? Sesin kesildi.
Evet. Ya Allah. Eminim biliyorsunuzdur. İnsan hariç diğer tüm canlıların süslü ve çekici olan erkektir. Dişiyi ikna için parlak tüylerini, güzel seslerini kullanırlar. Sizlerin ne parlak tüyleriniz, ne güzel sesiniz, ne de ihtişamlı yeleleriniz var. Buna rağmen sizi eş olarak kabul ediyorsak ve neslin devamını sağlıyorsak bunun tek sebebi alçak gönüllü oluşumuzdur.
Allah Allah. Garip. Çok garip.
Bana bak. Ne yapmaya çalıştığını biliyorum. Boşuna uğraşıyorsun.
Ne yapmaya çalışıyormuşum?
Tuğçe ile kanka olacaksın, beni kötüleyeceksin değil mi? Böyle kadın dayanışması falan filan.
Aa, sen Tuğçe Hanım'la baya baya senin hakkında konuştuğumuzu sanıyorsun öyle mi? Kıyamam, yazık. Yok. Rüzgar'ın reisi geçmedi aramızda.
Ne konuştunuz o zaman?
Seni ilgilendirmeyen şeyler konuştuk Rüzgar. Oldu mu?
Tuğçe'nin masasına kondun, şimdi odasına konacaksın. Ne yapmaya çalıştığını biliyorum.
Sen hiçbir şey bilmiyorsun Rüzgar. Hiçbir şey bilmiyorsun. Tuğçe Hanım bir yazı yazacaktı, ona yardımcı oluyordum. Okey?
Okey. Tuğçe gibi giyinmeler, Tuğçe gibi okey. Ya kızım bir şey diyeceğim bak, gerçekten kendini rezil ediyorsun. Komik duruma düşüyorsun ya. Gerçekten bak. Yapma.
Sen beni düşünüyorsun. Düşünme Rüzgar. Gerek yok. Düşünme sen beni.
Ada, bana bak.
Rüzgar. Hı, baktım. Hı.
Hmm, entegrasyon için deneme çekimleri.
Teşekkürler.
Ee, Ada'yı görmüşken vereyim dedim.
İyi yapmışsın. Gerisi bende.
Okey, anlaştık.
Ben çalışanlarıma değer veririm Ada. Bu değerin karşılığını da çalışma olarak almak isterim. Tamam mı?
Haklısınız Bora Bey, özür dilerim. Şey, Tuğçe Hanım'ın acilen çıkması gerekince ben de yazıyı...
Bir iş yapacaksan ilk önce benden izin alacaksın.
Haklısınız efendim, doğru. Çok haklısınız.
İş yerinde böyle şeylere taviz gösteremem Ada. Hele ki kaos yaratacak şeylere asla.
Bora Bey, siz, siz yanlış anladınız. Rüzgar, ya, yani Rüzgar Bey bana dosyayı getirdi. Ben onu...
Arabada bekliyorum.
Kaçtığımı düşünme, acil işim çıktı.
Ben kullansaydım.
Arabaya bin. Ada. Reklam verecek bir inşaat şirketi sahibiyle toplantıya gidiyoruz. Adam binalarıyla övünecek, biz de dinleyeceğiz. Sen de not alırsın.
Tamam.
Bu arada muhlama sever misin?
Ne?
Muhlama.
Anlamadım.
Anlayacaksın.
Son peyniri de attık. Parmakları yiyeceksin Boracığım. Ona göre. Şu peynirler de bir erisin. Bir bak şöyle bir bak. Bak görüyor musun nasıl uzuyor?
Ee, Mahmut Bey çok güzel olmuş gerçekten ama bir sürü toplantıya başlasak acaba olur mu?
Evet iyidir. La bırak şu toplantıyı ya. Tamam az kaldı bitecek şimdi.
Bekletilmeye tahammülü olmayanlardınız galiba.
Şu anda öyle saçma bir yerdeyim ki.
Tesadüf. Ben de. Yalnız mısın?
Asistanım yanımda.
İyi bir asistanın var galiba. Her yere çanta gibi taşıdığına göre.
Bazen anlamakta zorlanıyorum ama iyi sanırım.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.